Hiç bu kadar çaresiz, hiç bu kadar kimsesiz hissetmemiştim.
Siyah beyaz bir adamdı
Hissetmeye de gerek yok zaten.
hayalimdeki resim.
Ölseydim nasıl hatırlardım beni?
Küstah biri olarak.
Güzel.
Kadehimi fırlattım yüzüne.
Bir an iyi biri olarak diyeceksin diye korktum.
İyi biri olmak kötü mü?
Kızgınım hiç gelmeyişine, bilmeyişine,
Değil de işte herkes için aynı şeyi söylüyorlar ya.
Hayır. Ben gidiyorum.
hissetmeyişine.
Senin de beni sevdiğini biliyorum.
Sen orada yoksun. Çağırdığımda
Serdar. Kendine...
Biliyorum. Sermet, al Zehra'yı çıkın buradan. Saçının teline zarar gelmesine izin vermem.
sen orada yoksun.
Asla.
Koşsam sarılsam, tutunsam yoksun.
Ne olur Serdar. Lütfen. Bırakma beni lütfen, lütfen.
Ruhumun kara boşluğunda sen orada yoksun.
Ama ölmez bu şehre dönmeyi başarabilirsek... beni rüyalar diyarına alır mısın Zehra? Sen benim en güzel rüyamdın.
Her gece kabus görüyorum ben. İstisnasız her gece.
Al sana bir boşluk hissi.
Nasıl yani?
Kocaman bir boşluk hissi. Şimdi sen gidiyorsun ya.
Ne anlamsız ne tuhaftı kendime söylediğim yalanlar.
İçimde öyle kocaman bir boşluk hissi var Zehra. Sanki hayatla bir bağım kopmuş gibi.
Ve ne zaman korksam yanımda olmana o kadar çok alıştım ki.
Olmayacak bir rüyaya inandım. Hırçınlığım imkansızlığına,
Evlilik teklifine evet diyecektim.
Biliyorum.
suskunluğuna, uzaklığına.
Balayı biletlerimiz de hazır.
Ah!
Sen orada yok.